Bir yanda sofralar dolup taşarken diğer yanda
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, İstanbul'da Tarım ve Orman Bakanlığı ile Sıfır Atık Vakfı işbirliğiyle düzenlenecek gıda ve su israfını önlemek, geleceği sahiplenmek temalı Yüksek Düzeyli Tarım Bakanları Paneli'nin Uluslararası Sıfır Atık Forumu'nun tamamlayıcı oturumu olduğunu belirtti.
çiftçinin emeği. Her damla su bir gezegenin umududur.
Panelin dünyanın gıda ve su israfı gibi kritik sorunlarına çözüm üretmeyi amaçladığını vurgulayan Emine Erdoğan, İtalya'dan Meksika'ya, Azerbaycan'dan Irak'a birçok ülkenin tarım bakanları ile uluslararası kuruluş temsilcilerinin görüşlerini paylaşacağını aktardı.
Bu da yüz milyon olimpik havuza eşdeğer. İklim değişikliği, kötü su yönetimi ve bilinçsiz tüketim geleceğimizi tehdit ediyor.
Emine Erdoğan, panelin sürdürülebilir tarım vizyonuna katkı sağlayacağını ve ülkeler arasında güçlü işbirlikleri doğurmasını temenni ederek her birey ve kurumun sorumluluk alması gerektiğini ifade etti.
Sahiplenmek temasıyla Tarım Bakanları bir araya geliyor. Ülkelerden